Organları. Bakar mısınız? Yani burada işte bunlar, bu organları görüyorsunuz. İnsanlar idam edildikten sonra burada idam edilmekle kalmıyorlar. İşte burada bir pres makinesine yatırılıyorlar. Yani bunu bu evet işkence diyorlar ama bu işkence değil artık. Yani bu barbarlık sınıfına giriyor gerçekten de. Tekrar edelim, bakın insanlar burada işte bu iplerle önce asılıyor, bu urganlarla önce asılıyor. Ardından da bu presin üzerine konulup presten geçiriliyor. Yani resmen barbarlık, gerçekten de vahşilik. Yani aslında bunu söyleyip söylememekle çok tereddüt ettim. Cansın sen dedin ya hani aktaramadığım bir şey var mı diye. O pres makinesinin arkasındaki yer mutfağa açılıyordu.